Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'ya yeni bir tane, üç tane bir şey gelmiş arkadaşlar.
Hepinize benden de merhaba arkadaşlar. Yeni videomuz e, sınavlarım başladı. Aniden sınav haftası oldu ve sınavlarımın çoğunu geride bıraktım. Geriye iki tane sınavım kaldı. Ve yani iki tane sınavım kaldı. Biz de bu videoyu çekmeye fırsat bulduk. Tabii ders çalışacağım. Öncelikle öncelikle başlayacağız ama öncelikle kanala abone olup bildirimler açın ve katıla katıl butonuna tıklayın.
İlk önce burada katıla katılın.
Oradan üyelikler var. Ardından da bildirimleri açın ki ilk videolara siz il, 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 ilk videolara siz şey yapın.
Arkadaşlar
İlk yorumu atanlara hep kalpliyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar hediye geldi, nereden aldım?
Gösterelim.
Çünkü bu da hediye gelmişti. Bakın bunlar da hediye gelmiş. Şimdi ilk önce şundan başlayacağız. Tabii bize bir de arkadaşlar karakter tasarım şeyine de bir şey gelmiş. Bir de cuma günü hediyesini açarız. Şarjı kaç? Şarjı otuz altı. Az şey var. Biz ilk önce buraya baktık. Şöyle. Dur şunu kapatalım. Ha. Şöyle bir şey arkadaşlar. İyi en azından çocuk falan var. Köpek balığı var. Bakın. Ha, buradan kıyafet alırız. Para çekimi var. Şimdi buradan çıkalım. Burası bu kadardı.
Burada balık tutarız ailecek, denize gireriz. Değil mi?
Evet. Tabii ki.
Güzel bir aktivite video çıkacak. Bakalım yarın değil de salı ya da perşembe günü video gelebilir ya da çarşamba video gelebilir. Sınavlar bitiyor.
Benim ödevim var. Arkadaşlar bu hafta sonu bizim ödevsiz günümüz bu arada. Bu hafta sonu öğretmen bize ödev vermedi. Kitap verdi. Onları okuyup özetini çıkartacağız. İki tane aldım ben bu sefer. Arkadaşlar burası da böyle bir yer. Böyle yengeç şey, yengeç yiyoruz. Şöyle yengeç yiyoruz. Bu ikisi ikiz sanırım. Çok güzel. Şimdi burası da böyle. Kiril giril ne demek abi?
Hı?
Yengeççi mi demek? Kiril giril.
Grill mangal demek.
Böyle yengeç yiyorlar. Ay bana da ver, ben de su içeyim. Ağzım temiz. Üf. Şimdi şu bir toka boka şeyine bakalım.
Grill mangal demek, mangal balık mangal olabilir.
Hayır, yengeç mangal olabilir.
İyi yengeç yenir mi?
Bakalım yeni saç olarak yeni şeyler. Ay biz inşallah satın almamışızdır. Yeni saçlar gelmiş.
Ne var?
Bak bunlar yeni.
Hmm.
Bak. Lan biz bak. Abi bunlar yoktu. Toca Boca yoksa bize hediye mi etti?
Sadece bize hediye ediyormuş.
Yeni abi. Yeni bir tek şu üçü yeni. Şapka olarak da şu var. Bu ikisi yeni. İlk defa Toca Boca böyle bir şey yaptı. Yeni gözlük çıkartmış şöyle. Maske. Bebek için bu abi bak. Bebek için. Üst şunun üstü. Saçı bu renkte olsun. Bir de şu saçlar gelmiş.
Hmm, bayağı güzel.
Ya keşke.
Yeni şeyler gelmiş, evet. Diğer yeri de inceleyelim de sonra bunlara bakarız. Çünkü videomuzda çok şey oldu. Şarjımız azaldı.
Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar, otuz tane karakter olması gerekmiyor mu bunlar varsa? Dur. Şu ne?
Videoyu sen hiç durdurmadın değil mi? Tamam, durun durmadan devam et. Montajlı videolar da gelecek arkadaşlar.
Ama arkadaşlar peki bunlar otuz karakter olması gerekmiyor muydu? Çünkü eğer böyle şeyler varsa otuz karakter de vardır diye biliyorum. Toca Boca beni şaşırttı. Yakında bize böyle bedava hastane de ve- veriyormuş. Eğer arkadaşlar size de bedava bir şey verdiyse yorumlara yazın.
Herkese vermiştir ya.
Ama bazıları oluyor böyle. otuz karakter şeyini satın alınca geliyor bunun öyle şeyler.
Tamam hadi devam edelim. Bura nere?
Bu kızım benim, unutmayın. Kızımın ismi hala Merve, değişmedi.
Meryem değilim yine.
Üç kız, aa evet. Üç kızımız var. Artık bizim bey de sıkıldı, erkek olmasını istiyor. Daha bir yer, ha burası vardı bir de.
Şurayı gösterdim mi? Boğa şeyi olan hani şöyle. Ha, o ortadaki şeyi gösterdim mi?
İki tane şey gösterdim.
Hmm.
Kredi kartı var, şöyle göstereyim.
Ay, hep balık, akvaryum tarzı şeyler gelmiş. Az önceki yerde mangal yeriydi. Hmm, grill. Hmm.
Şurada böyle bir şey var.
Hmm. Devam et. Her yeri göster.
Ben şöyle bir şey biliyorum. Bir tane şuna, bu yılanı alıyorsun, buraya koyuyorsun.
Bak. Ben bunları eskiden biliyorum. Bunu çıkarıyorsun. Ben bunları önceden de biliyordum. Ama güzelmiş.
Evet, videoyu bitirelim.
Toca Boca ilk defa böyle bir şey verdiğini görüyorum. Burada test, D N A testi yapıyorlar.
Hadi verelim.
Ama abi otuz karakter olması gerekmiyor muydu? Dur bakalım başka bir şey yeni gelmiş. Bence herkese böyle bir şey vermiştir. Eğer size de böyle şeyler verdiyse yorumlara yazın. Bir de cuma günü hediyesini açalım. Bir de şuraya da arkadaşlar hastane gelse bedava yarın da. Çok güzel olur. Bebek alırız yine.
Evet, Cuma günü hediyesini de gösterelim. Sonra videoyu bitirelim.
Yine bebek alırız. O bebek de erkek olur bu sefer artık. Benim de bıktı dört çocuk. Bak tipe bak. <laughs> Bir daha çocuk yapacağım ben. <laughs> Bir de iki tane. Biri bu. Diğeri bu. Ressam şeyi hediyesi sanırım. Ben de anlamadım. Böyle arkadaşlar.
Videomuzu bitirelim. Katıla katılmayı unutmayın. Orada işte videoları beğenip like atın. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. İlk siz haberdar olun. Hoşça kalın. Toca Boca yeni bir seri gelmişler.
Eğer arkadaşlar sizde de Toca Boca varsa mutlaka bakın, size de böyle hediyeler gelmiş olabilir. Bence yakında banka, otel ve hastane verir. Neyse. Teşekkürler Toca Boca. Eğer Toca Boca bu videoyu izliyorsan sana teşekkürler. Bye bye.